Herkese merhabalar. <clears throat> Şimdi geçenlerde Instagram'da gezerken bir tane Reels'e denk geldim. Ben de bu konuyla ilgili konuşmak istedim. Reels'te bir tane kırklı yaşlarda bir tane ablamız Ee, makyajı makyajı basmış, sarışın. <clears throat> Şeyden bahsediyor. İşte evlilik konseptini anlatıyor. Ve diyor ki işte kadınlara sorduğunuzda e, boşanan kadınlar daha mutlu olduğunu söylerken evli olan erkeklerse daha mutlu olduğunu söylüyor. O yüzden gördüğünüz gibi evlilik konsepti erkeğin işine yarayan bir konsepttir. Vesaire vesaire. Şimdi <clears throat> bu söylediğinde o kadar çok eksik var ki yani atladığı yerlere geçeyim. O kadar aynı zamanda aslında düş, yani bu klasik kadınların benim erkeğe ihtiyacım yok, Ee, ben işte güçlü kadınım argümanının bir benzerinin hali diyebilirim. Abi şimdi dediğini belli bir kısmına geçelim. Örneğin işte kadının sosyal bir yaratık olması, yalnızlığa karşı daha hassas olması, belli bir yaştan sonra gensel olarak çocuk isteme şeyinin artması. Çünkü belli bir yaştan sonra yumurtalıklar azalırken vücut aslında zihinsel olarak bir baskı yapmaya başlar. <clears throat> O yüzden çoğu kadın böyle belli bir yaştan sonra panikler, çocuk yapmak ister, hızlıca evlenir. Ve bunların çoğu da genelde istemediği, çok sevmediği kişilerle evlenir. Ee, buna da işte Red Pill'de işte hitting the wall dedikleri olay. Hani uzun süre bir nevi kaşarlık yapıp canın istediğiyle takılıp yatıp kalktıktan sonra bir anda olgunlaşıp lan yirmi yıldır yanında duran o kankim tam evlenecek adammış be diye böyle kendince olgunlaşan ablalarımızın yaşadığı aslında budur. Bunlar da evlilikte mutlu olmazlar. Çünkü daha öncesinde işte yatıp kalkmanın verdiği etkiler bilmem nelerdir. Bunların çok ayrıntıları var. İşte oksitosin hormonunun bağ, işte kurma yeteneğinin kaybolmasıdır. Daha önceki partnerlerle sürekli kıyaslamadır vesaire. Yani şu andaki bu evliliklerin hani gördüğünüz gibi sadece tek bir taraflı değil. Kadınların da çok büyük bir şekilde e, çok eşliliğinin pratiğini yapmasının sonucu olarak da kadınların mutlu olmadığı bir kısım var. Fakat e, şimdi normal bir ilişkideyken şu soruyu soran kimdir? Biz şimdi neyiz? Şimdi kadın orada bile bir e, etiket koymak ister. Aslında o etiket bir nevi hani benden başkası olmasın adamın hayatında etiketidir bir nevi. E, ve kadın aslında o şekilde tek eşli çalışır kadının biyolojisi. Erkek de çok eşlidir. Şimdi bu şu demek değil tabii, gidip aldatın çok karınız olsun ama bunun bir tarafı için mümkünken diğer taraf için mümkün değildir. Ee, şimdi buna tabii çok karşı çıkan çıkaracaktır da şu anki konumuz bu değil. <clears throat> Tek eşlilik ve çok eşlilik ayrı bir mesele. Şimdi argümana geri dönersek. Şimdi e, işte erkek için işe yarayan bir konsept olduğunu söylüyoruz değil mi evliliğin? Ve işte yorumlarda bakıyorum işte kendisine hizmetçi arıyor. Kendisine işte bakıcı arıyor. Evler falan. Şimdi bir değerlendirelim. Siz bir erkeksiniz <laughs> ve evleneceksiniz. Diğer seçenek de hizmetçi tutmak. Şimdi evlendiniz, düğün var. E, yüzük aldınız. Kadının masrafları var değil mi? Hani sürekli var hani bunlar. Öyle değil mi? Bakmak da yükümlüsün. Eğer hani parayı kazanan erkek olduğu bir konsepte düşünelim. Diğer türlüyse zaten yine tam olarak erkeğin e, daha da fazla işine gelen bir konsept. Eğer hani olay para ve bakım muhabbeti ise değil mi? Hizmetçi arıyor argümanını değerlendiriyoruz. Şimdi <clears throat> bunların zaten şu anki masrafları, düğünler ne? iki yüz bin, yüzüklerde kaç? Hadi bilmiyorum, hiç fiyatlara hakim değilim. Hani seksen binde. Şimdi bu sadece başlangıç. Bir de hani sürekli gelen masraflar var. Bu kişiyle senin işte lüks lokantalara çıkıp yemek yemen var. Ee, işte yılbaşında hediye var. Yıl dönümünde hediye var. Doğum gününde hediye var değil mi? Şimdi diğer tarafa bakalım. Şimdi ihtiyacını karşılayacak bir tane hizmetçi tuttu. Şimdi bu kişi buna yemek yaptı, bilmem ne yaptı. Bu kişiye de hani asgari maaş gibi üç yüz T L versin. üç yüz ya da dört yüz T L versin. Yani bu kişinin görevi evi temizleyecek günde bir kere. Bir de yemek yapacak. Artı bir tane de hani madem böyle değerlendiriyoruz bir tane de escort tuttu. Yazım da berbat ama anladınız. Buna da işte kaç kere gitsin? Ay haftada bir kere gitsin. O da beş yüzden kaç iki bin T L etsin. Şimdi bu aylık masrafı da işte bu günlükle çarptın vesaire. Hani bunun yanına bile yaklaşmayacak buradaki harcamaların. Daha da sonra işte çocuğu mocuğu ekledin. Şimdi baktığında bu konsept nasıl siz çıkıp sadece yüzeysel e, ve buna bakıcı arayan, kendisi kendini geçinemeyen erkek gibi tarzında bir yorum yapabilirsiniz? Hani mantık orada da böyle bir şey yok yani. Erkeğin evlilikle ilgilenmesinin sebebi uzun vadeli aslında potansiyel bir iş buldu, eş bulduğunda çocuk yapma isteği ve sorumluluk alma isteğidir. Çok zor değil yani bunları böyle <laughs> biraz değerlendirince. Yani soyunu türetme isteği, devam ettirme isteği ve sorumluluğu aldığı ve yetiştireceği çocuklar yetiştirme ve eşine de bakma hikayesi. Ve şöyle bir durum da var. O kadınların hani belli bir yaş üstü evsiz, evli değilim ama mutluyum diyenler.
Allah aşkına kim inanıyor buna? <laughs> Yani ciddi misin? Şu anda kadınların kullandığı antidepresan sayısı, e, işte yani otuz yaş üstündeki yüzdelik alkol tüketimi inanılmaz yüksek bu rakamlar. Şimdi söylediklerine mi bakacağız, yaptıklarına mı? İlişkilerdeki kavgalarda hatalı olduğunu kabul edilmeyen bir cinsiyet ki hani bu ben nefret etme manasında değil. Bu taktiktir, makyavelizmdir yani bu. Sen tabii ki de bunların çoğu kırk yaşına elli yaşına gelince dönüp bakıp lan ben hata yapmışım, çok mutsuzum aslında demeyecek tabii ki. Çünkü onu kabul etmesi demek ölüm demek yani. Tabii ki de bu rolü oynayacak. Ya ben çok mutluyum. İşte pozitif yönlerine bakacak. İşte yalnızım, işte şu derdim yok, bu derdim yok. Çünkü artık geçmiş. Dönüp yapabileceği bir şey yok. Tabii ki de bunu oynayacaksın. Yani o yüzden böyle saçma sapan işte evlilik erkeğin işine yarayan bir konseptmiş de bilmem neymiş de. Lan bir de burada şey de var bu arada. Boşanma. Bak. Boşanma tehlikesi. Şimdi boşandığında bir de nafaka artı malların bölünümü. Bir de çocuğun varsa çocuğunu görememe riski. Şimdi görüyor musun evlilik ne kadar erkek için <laughs> olan bir konsept. Allah aşkına biraz kafanızı kullanın.